Asya.
Anne 4 kişi değil mi?
Evet, biz 4 kişilik bir aileyiz. Güzel mi? Asya sen küçükken ayakta duramıyordun burada.
Evet.
Evet, artık büyüdün değil mi?
Evet. Evet. Yapıyorum. Anne istersen şuraya da geçebilirim değil mi?
Yok, orası iyi anneciğim. İstersen geçebilirsin ama.
Anne oraya kaldıktan sonra ben de bineceğim.
Tamam, ona da bindireceğiz.
Şimdi bineceğim. Anne sonra arabaları bineceğim.
Tamam anneciğim.
Anne kırmızı. Baba. Anne. Ayaklarım ağrıyor. Ay. Anne ellerim doldu. Ellerim doldu ama inşallah. Süremiz dolunca buraya gidelim mi?
Tamam. Şu anda küçük gondolu istiyorlar. Zıplamaları bittikten sonra oraya gideceğiz.
Anne ablamı göster artık.
Ablan da görünüyor. Bam bam.
Ay! <laughs>
Ne diyor bu?
Merhaba.
Anne, güzel mi?
Efendim. Çok güzel bence. Çocuklar için olmasa ben de gelirdim.
Burada bir şey görüyorum teyze. Ay yukarı çıkıyorum. Aa, yiyeceklerini almışlar.
Ya.
Var bir de kart var.
Aşağıya düşenler Asya'nın dikkatini çekti. Güzel mi Defne? Güzel mi? Defne'nin en sevdiği şey.
Aa, dede gidiyor. Dede tarafıma geçin. Dur bakayım, ben de sana geliyorum.
Hadi gel. Misafirliğe mi geldin? <laughs>
<laughs>
Asya istemedi yanında. Neden istemedin ablanı?
Ben de onun yanına
Kurbağa.
Merhaba herkese, merhaba.
Ay, telefon düşüyordu.
Ayağım çarptı.
Ya iyi misin?
Geçiyor.
Bakın gelin gidiyor.
Geçiyor.
Defne gelin gidiyor. Görünecek mi bilmiyorum.
Gelin arabası.
Evet. Defne çok sever gelin arabasını.
Anne. Gelin arabası geçti.
Evet.
Çok uzakta geldi.
Evet. Canın acıdı mı? Nereye vurdun? Daha dikkatli ol. Daha dikkatli ol.
Tamam.
Çok acıyorsa oturabilirsin biraz.
Anne bak, çok güzel güzelmiş.
Hı?
Oraya da gideceğim birazdan.
<laughs>
Anne. Bak neredesin anne? Yürüyeceğim. Anne yolcu yürüyor, yürüyor, yürüyor. Ben çıkmayacağım ama ben para verdim. Gel, gel, gel. Gel, gel. Örümcek adam gibi yapacağım. Örümcek adamım. Çek. Bak anne. Çek. 1, 2, 3. Geldin mi? Örümcek adam düştü.
Evet.
Buraya gel, yok hadi gidelim. Diyor.
Evet dedim, düştün.
Hayır anne, örümcek adamım.
Hı?
Ay! Anne kurbağayım ben.
<laughs> Asya'nın aklı hala aşağıya düşen eşyalarda. Neden atmışlar ya?
Bilmiyorum. Orası çöp değil ama neyse.
Orası çöp değil, çöpleri atmaları lazım değil mi? Çöp kutularına.
Evet bak orayı da almışlar.
Evet, çok ayıp etmişler.
Allah kötü insanlar anne.
Evet. Kötü demeyelim de, kötü demeyelim de çevreyi kirleten dikkatsiz insanlar diyelim.
Evet. Yani şimdi gelir bir insan böyle böyle kötü olur.
Evet.
Öyle anlamda.
Bilinçli olarak birine zarar verirse o kötülüktür.
Ama yerdekileri.
Burası yumuşak. Burası da yumuşak. Kurbağa yuvarlak bak. Kurbağa alacağım. 1, 2, 3. Bak anne ne yapmışlar? Anne bak kurbağayı.
Evet anneciğim. Ah benim duyarlı kızlarım.
Anne bak tavşanım.
Evet.
Ben de tavşan oldum bak.
Hadi. Havuç vereceğim size eve gidince. <laughs>
Evet. Güzeldi. Eskiden öğretmenim bana tavşan diyordu. Bize tavşan.
Çünkü okulda her gün havuç yiyordun değil mi?
Evet. Ay! Düşüyordum. Baba! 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 Baba artık telefonu bırak da sen bırak. Baba
Oyna bir tanem oyna, hadi oyna bakalım. Oyna, ben çalışıyorum bir yandan.
Baba bak. Şimdi ne olacağım? Örümcek olacağım. Bak. Gel buraya.
<laughs> Asya nasıl zıpladın öyle ya? <laughs> Horoz gibi kafası arkaya arkaya gidiyordu bir ara.
Anne bak. Anne burası
Çabuk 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 çık oradan, çık oradan. Islak orası. Islandı mı ayakların? Yapma Asya ne olur ya. Ya. Neyse buradan hemen eve gideceğiz. Üşümezsin inşallah yolda.
Bak anne ip atlayacağım. 1, 2, 3. Çok iyi atladım. Süper.
Bir yerin acıdı mı? Bu halatlar çok sert. Dikkat etmen gerekiyor.
1, 2, 3. Aa, taşları atmışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hala mı?
Beni buraya da atlıyorlar.
Bak sen bu insanlara ya. Bilmiyorum, görmüyorum anneciğim. Ne? Gel bu tarafa geç. O yeşil alandan ilerle, evet. Şuralara basmayın, oralar ıslak.
Abla! Abla yine gel. Abla yine geldik.
Basma oraya anneciğim. O süngerler ıslak.
Abla. Abla yine geldik.
Asya çok uyanıksın ya. Örümcekli alanı Defne'ye verdi şu anda.
Nasıl
Ablana örümcekli tarafı mı verdin?
Ne?
Neden? <laughs> Ay, gondol çalıştı. İtiraf ediyorum, şu an süremizi aştık. Ama kimse çıkın demiyor. Biz de zıplıyoruz. Çaktırmayalım bari. Çok ses çıkarmayın, sürenizi aştınız. Çıkın derler şimdi size.
Ben arabaları bineceğim.
Şşt, sus sus. Hadi git zıpla.
Arabaları bineceğim biraz da.
Tamam. Geçen sefer de kısa sürede çıkarmışlardı. Ne yapalım, ona saysınlar.
Hayır.
Islak orası. O da ıslak olabilir anneciğim. Aşınmış olan süngerler ıslanmış hep. Yağmur almış onlar, evet.
Ne zaman buradan çıkacağım?
Süren bitince. Ne diyeyim şimdi?
Şu anda ben ayaklar odamı buraya
Yoruldunuz mu? Çıkalım mı? Çıkalım mı?
çıkacağım.
Çıkalım mı?
Evet.
Yoruldunuz mu?
Anne. Anne ben arabalarımı yapmadım.
Ama o durunca binebilirsiniz. O durunca binebilirsiniz.
Anne ben ona bineceğim, ineceğim.
Tamam, çıkalım o zaman. Hadi el sallayın bize.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay. Bay bay.